Bozkurt Destanı. Hunların bir boyu olan ve adına Aşina denilen Türk boyu Hazar Denizi'nin batı taraflarında yerleşmişti. Türklerin ilk atası olarak biliniyordu. Rahat ve huzur içinde otururlarken bir gün ansızın düşmanların baskınına uğradılar. Baskının sonunda kimse sağ kalmadı. Küçücük bir çocuk bu baskından sağ kalmış, bir köşeye sığınmıştı. Düşmanlar onu da gördüler. Fakat cılız ve küçük bir çocuk olduğu için kimse ondan korkmadı ve ona aldırmadı. Hatta içlerinden acıyanlar bile çıktı. Ama düşman yine de her ihtimali düşünüp çocuğu öldürmektense kolunu bacağını kesip orada öylece bırakmayı uygun gördü. Düşündükleri gibi yaptılar. Kolunu bacağını kesip yarı ölü hale getirdikleri çocuğu alıp bataklıkta bir sazlığa attılar, bırakıp gittiler. O sırada nereden çıktığı bilinmeyen bir dişi bozkurt göründü. Geldi, çocuğu emzirdi. Yaralarını yalayıp iyi etti. O günden sonra da avlanıp getirdiği yiyeceklerle çocuğu besleyip büyüttü, gücünü, kuvvetini arttırdı. Zamanla bozkurtun beslediği çocuk gürbüzleşti. Günlerden sonra bir gün baskın yapıp Aşina soyunu yok eden düşman başbuğu kolunu bacağını keserek sazlığa attıkları çocuğun yaşadığını öğrendi. Adamlar gönderip durumu öğrenmek, sağ kaldıysa öldürtmek istedi. Düşman başbuğunun gönderdiği asker geldiğinde kolu bacağı kesik gencin yanında bir dişi bozkurt gördü. Dişi bozkurt tehlikeyi sezmişti. Dişleriyle çocuğu yakaladığı gibi denizin öte yanına geçirdi. Orada da durmayıp Altay dağlarına doğru götürdü. Orada her tarafı yüksek dağlarla çevrili bir yaylada bir mağaraya yerleştirdi. Onunla evlendi, on oğlan doğurdu. Mağaranın bulunduğu yayla yeşillikti. Serin gür suları, meyve ağaçları, av hayvanları vardı. Oğlanlar orada büyüdüler, orada evlendiler. Her birinden bir boy türedi. Bunlardan birinin adı da Asine boyuydu. Asine, kardeşlerinin içinde en akıllı, en gözü pek, en yiğit olanıydı. Bu yüzden Türk Hakanı o oldu. Soyunu unutmadı. Çadırının önüne her zaman tepesinde bir kurtbaşı bulunan bir tuğ dikti. Aradan çok yıllar geçti. Asine boyuna Asençe adlı bir başka yiğit Hakan oldu. Bunun zamanında ise Asine boyu bulundukları yerden çıkıp daha güzel yurtlara yerleştiler.